Evet arkadaşlar, elektrik akımı ve direnç. Başlıyoruz. Elektrik akımı elektrik potansiyeli birbirinden farklı iki iletken cismi birbirine dokunduğunda ne yapıyor? Potansiyeller eşitleninceye kadar, ortak potansiyel gelinceye kadar aralarında yük alışverişi oluyor. Burada hareket eden yükler neydi? Eksi yükler hareket ediyordu. Elektrik akımının yönünü biz artı yüklü parçacıkların artı yüklerin hareket yönüyle aynı, eksi yüklerin ise zıt olarak alıyoruz. Tamam mı? Yani aslında eksiler hareket edecek. Mesela şu anahtarı kapattığımızda eksi Q eksi Q olacak ya bu adamlar. Şuradan eksi 2 yük ne yapacak? Şu sola doğru gidecek. Akımın yönünü de sağ tarafa doğru ifade edeceğiz. Elektronların hareketine zıt yönde. Akım bir iletken telin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Q bölü T'dir. Birimi amperdir. Akım zaman grafiği adı altında, yani IT grafiği altında alan yükü verecektir. Neden? I eşittir Q bölü T diyoruz ya. Yani Q eşittir I çarpı T'dir. Şuradaki alan bizim için yük olacak arkadaşlar. Yük zaman grafiğinde de eğim bize neyi verecektir? Akım verecektir. Bir iletken telin kesitinden 2 saniyede zıt yönlerde 8 kulon ve 2 kulon eksi 2 geçiyor. Bakın nötrleme yapmayacağız. Geçen toplam yük miktarını alacağız. Kaç yük geçiyormuş? 10 kulomb geçiyormuş. 2 saniyede geçiyormuş. Bana akım verdi. Akım kaç diyeceğiz? 5 amper diyeceğiz. Direnç herhangi bir devre elemanın akıma karşı gösterdiği zorluktur. Akıma karşı gösterilen kuvvete direnç diyoruz arkadaşlar. Her iletkenin direnci vardır. Yalıtkanların direnci ise ne alırız? Sonsuz gibi alırız. Bir iletkenin direnci, iletken telin direncini rho L bölü S ya da A formülüyle buluruz. Rho dediğimiz şey öz direnç. Yani yalıtkanlık katsayısı da diyebiliriz buna. Rho ne kadar büyükse direncimiz o kadar büyüktür. O kadar az akım geçiyor. Direnç çoksa üzerinden daha az akım geçiyor gibi düşünün. Kesit alanlarını vermiş. Rho'ların oranını istiyor buradaki soruda mesela baktığımızda. Dirençlerini eşit büyüklükte vermiş. Yani rho x 2L bölü S eşitmiş rho y L 1L bölü 2S. Şu S'leri ve L'leri götürdüğümüzde arkadaşlar rho x bölü rho y'miz ne geliyor? 1 bölü 4 geliyor. Ayarlı dirence ne diyoruz? Reosta diyoruz. Yani direncini değiştirebildiğimiz direnç sistemleri reosta olarak ifade ediliyor. Akım her zaman direncin az olduğu yeri tercih edecektir arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle mesela iyi bir akım geliyor bu devrede. Bakın gördüğünüz gibi. Dirençli kolun bir kısmı boştur. Yani reostanın bir kısmı boştur. Akım böyle gelir, buradan gider. Siz direnci sağ tarafa doğru hareket ettirirseniz şu reostanın kolunu ne yapıyorsunuz burada? Dikkat. Aynı potansiyelden bahsediyorsak daha az bir direnç alıyoruz. Çok direnç, az direnç. O zaman I2 akımının I1'den büyük olduğunu söyleyebiliriz eğer aynı potansiyel fark ve şeylerimiz aynıysa. Devre aynıysa.
Ohm kanunu arkadaşlar, bir iletken tel var. <clears throat> Üzerinden direnç olsun, hatta şöyle diyelim. Bunun üzerinden I akımı geçsin. Bunun direnci R olsun. Bunun uçları arasında bir tane voltmetre bağlayarak bunun potansiyelini ölçebiliriz. Potansiyel farkını, voltajını. Bu V eşittir Ohm kanununa göre I çarpı R olarak ifade edilir. Voltmetre ve ampermetre demiş. Voltmetre ve ampermetreleri devrelere nasıl bağlıyoruz? Bir devre elemanının voltajını ölçmek istiyorsak ona paralel olarak voltmetre bağlarız. Voltmetrenin direnci sonsuzdur. Üzerinden akım geçmez. Yani şuradaki direncin yanına bir tane voltmetre bağlarsanız bu direncin üzerine akım geçemeyecek. Niye? Voltmetre bir duvar görecek, set çekecek, üzerine akım geçirmeyecek. Bu direnç etkisiz bir eleman olmuş olacak. Şuradan gelen direnç ise akım ise ne yapacak arkadaşlar? Bu yola girmeyecek. Çünkü bunun üzerine akım geçmiyor. Ne yapıyor? Buradan devam ediyor. Şurada ne yapıyoruz? K ile arasındaki potansiyel farkı Ohm kanununa göre I çarpı R yaparak buluyoruz. Karışık görünmesine neden olabilir voltmetre. Voltmetrenin bulunduğu kol yok gibi düşüneceksiniz. Yok. Üzerinden akım geçmiyor çünkü bakın. Güzelce çizmiş adam. Şurası yok aslında. Yanda. Ampermetre ise arkadaşlar direnci sıfır kabul edilir ampermetrenin ve bir direncin akımını amperini ölçmek istiyorsak ne yaparız orada? Ampermetreyi o dirence seri olarak bağlarız. Yanına bağlıyorsunuz. Noktalama bir diğer adı harflendirme yöntemidir arkadaşlar. Bakın şu ucumuza K, şu ucumuza N diyerek soruya başlamış burada. Harflendirme yönteminde pilin uçlarına birer harf vereceksiniz. Önüne bir engel çıkana kadar harfleri su gibi akıtacaksınız. Devam edeceksiniz. Engelden kastımız voltmetreler bir engeldir ve dirençler bir engeldir. Mesela buradan sonra her yer K'dır. Tak, burası K. Direnç çıktı önüne, buraya K diyemiyoruz. Ondan sonra eksi kutup yazacağız. Buradan N'yi başlattım. Şurası N. Geliyorum. Şurası da N olacak bizim için. Şurası da N olacak. Şurası da N olacak. Şuraya N diyemiyorum buralara. K da diyemiyorum. Buraya başka bir harf olarak L koymuş. Devreleri böyle, bu basit bir devre zaten gözüküyor. Karma karışık devreyi yazarken ama ne yapacağız? Pilin uçlarını yazacağız önce. Hangi harfleri verdiysek. Araya hangi harfleri koyduysak o harfi yazıp harflerin arasındaki dirençleri yerlerine yerleştireceğiz. Ve sonra paralel serileri karar verip olayı çözeceğiz. Geçtim. Dirençlerin seri bağlaması. Yan yana bağlama seri bağlamadır arkadaşlar. Pilden I akımı çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi. I akımı geliyor. Şunun üzerinden I1, şunun üzerinden I2 akımı geçiyorsa bakın. Akım herhangi bir kola ya da yola ayrılmıyorsa aynen yoluna devam ettiği için şu I1 akımı I2 akımına eşittir. Dirençlerin ucuna birer tane voltmetre bağlarsam da her bir direncin voltajını ölçerim. Bu direncin voltajına V1, bununkine V2 dersek bu iki voltajın toplamı bana her zaman pilin voltajını verecektir. Yani bunlar devrede güç harcayacaklar. R'ler, V ise üretecek, pil üretecek. <clears throat> Ondan sonra eşdeğer direnci bulurken de arkadaşlar sığaçların tam tersini yapacağız. Seri bağlı devrelerde eşdeğer direnci bulurken R1 artı R2 şeklinde ifade edeceğiz.
Paralel bağlama karşılıklı bağlamadır. Şuradan I akımını çıkardım. I akımı bir kısmı buna bir kısmı buna girecek. Şuraya I1 akımı girdi. Buraya I2 akımı girdi gördüğünüz gibi. Şu kola K, şuraya L dersek arkadaşlar pilin. Şuraya K, K, L, L demiş oluruz harflendirme yaptığımızda. R1 de R2 de pil de KL arasında olduğuna göre üçünün de voltajı birbirine eşittir diyeceğiz. Buradan gelen ana kol akımı diyeceğiz. Pilden çıkan akımı, artıdan çıkan akımı ana kol akımı denir. Ana kol akımı ne yapmış? İkiye ayrılmış. Sonra L noktasına tekrar birleşip ne yapacaklar? Eksi kutba girecekler. Ana kol akımı ikiye ayrıldığı için IA eşittir I1 artı I2 şeklinde ifade edeceğiz. Eşdeğer direnci bulurken de 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 ya da kaç tane ise artı böyle böyle devam ederiz. Ama elimizde iki tane sistem varsa arkadaşlar şunun yapılmış halini kullanabilirsiniz. R eş her zaman için nedir? Çarpımları bölü toplamları diye soruları çözebileceğiz. Sığaçlarda da yapmıştık bunu. Şekildeki devre parçasında KL nokta arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Bakın harflendirme önce K'ya başladım. Şurası K. Devam ediyorum. Bakın şurası da K. Şurası L. Devam ediyorum. Hop. Şurası da L. Şimdi başka harf koymama gerek kalmadı. KL arasında 3 direncim var. 2 direncim var. 6 direncim var. Bakın ikili ikili gidiyorum. 3 ile 6. Çarpımları 18. Toplamları 9. Ne geldi? 2 geldi. KL arasında bir 2 var. Bir 2 var. Eğer eşit dirençler varsa bir tanesini aldım. 2. Kaç tane var? 2 tane. Kaç tanesi olsa sayıya bölerim. Şu ikisinin eşdeğer direnci ne gelir? 1 gelir. Burada yapalım. Şuraya K dedik. Devam ediyorum. Buraya da K dedim. Bakın başka yere K diyemiyorum. Şuraya K diyemiyorum. Şuraya K diyemiyorum. Dirençler engelliyor. Şuraya L dedim. Geldim şuraya da L dedim. Şuraya ne kaldı o zaman? M diyelim. Sistem ne ile ne arasında? K, L arasında M harfi var. KM arasında 2 var. KM arasında 2 var. Bakın şu ikileri yazdım. Ondan sonra ML arasında 3 var. ML arası 6 var. KL arasında ne var? 6 var. Bakın bu çizgilerin hiçbirisi birbirini kesmemeli. 2 2'den ne gelecek? Eşitse 2'ye böl 1 geldi. 6 3'ten bunlar otomatiğe bağlayacaksınız yavaş yavaş. 18 bölü 9'dan 2 geldi. KL arasını bir daha yazıyorum. Şurada 3, şurada 6. 6 ile 3'ten ne geliyor zaten? 2 geliyor çarpımları bölü toplamları. Öz dirençleri aynı olan KN iletkenlerin boyları ve kesit alanlarını vermiş. Hangileri tek başına yapılırsa KM dirençlerinin birbirine eşit olabilir. Şimdi öz dirençleri aynı ya. R eşittir Rho L bölü A değil mi? Şunlar aynı. L bölü A. Bunun direnci 1 bölü 4 iken bunun direnci kaç arkadaşlar? 3. İkisinin direncini eşit hale getirmek istiyorum. Yani K'yı artırabilirim, L'yi azaltabilirim. K'nın boyunu uzatmak olabilir. K'nın kesit alanını büyütmek olmaz. Zaten yeteri kadar büyük. Direncimizi küçültüyor bu. N'nin boyunu uzatmak o da olmaz. N'nin direnci zaten büyük. Boyunu uzatırsam doğru orantılı boyla direnç almadım. N'nin kesit alanını büyütürsem ise direncini küçülteceğim. Aldım. 1 veya 4.
Reostat ile kurulu şekildeki de elektrik devresinde demiş. Reostatın sürgüsü ok yönünde hareket ettirilirse A1, A2, A3 geçen akım şiddetleri nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda önce bir harflendirme yapacaksınız. K, L. K, K. Bakın amper üzerinden harf geçer. Şurası L. Şuraya geldim L. Şu kısım L oldu. Şimdi şu dirençten geçen akım I3 akımı A3 ampermetresinden geçiyor. Reostat'ı istediğimiz kadar çevirelim. Şu direncin büyüklüğü değişmeyecek. Şu direncin büyüklüğü değişmeyecek. Dolayısıyla KL arasında kalıyor. Pilin potansiyeli aynı, potansiyeli aynı. O zaman A3 kesinlikle değişmeyecek arkadaşlar. A3'ü attık. Şuraya giren akım sabit. Dikkat. Şimdi buraya getirdiğimizde ise bu adam buraya geldi ya. Direnç azalıyor. O zaman direnç azalıyorsa KL arası ama gene kalıyor. Potansiyeli gene V. Şimdi Ohm kanunu yazıyorum. V eşittir I çarpı R'ye. Direnci azalıyor. Potansiyeli sabit. O zaman akımı ne olacak? Artacak. Demek ki A2'den geçen akım arttı. A1'den geçen akım neye eşit? A2 artı A3'e eşit. A3 sabit. A2 arttı. O zaman A1 ne oldu? O da arttı. Ödev testine geldik. Diyor ki KL arasındaki eşdeğer direnç S anahtarı açıkken. Açıkken bulalım. K, K, K. Şurası L, L, L. Şuraya ne diyelim arkadaşlar? M diyelim. M diyelim. Bakın anahtar açık olduğu için şu de zaten yok. Yani ne oluyor? Akım buradan geliyor, ikiye ayrılıyor değil mi? Yani şöyle yazabiliriz. KL arasında, KM arasında bir tane R direncim var. Burada R var, R var. Şurası R bölü 2. R ile topluyorum seri olduğu için. R1 ne? 3R bölü 2 gelmiş oluyor. Sonra anahtarı kapat diyor. Kapatayım. K, K, L, L, M, M. Bu sefer K, L arasında M harfini koyduk ya. Şurada da R, şurada da R var. Burada da R, burada da R var. R bölü 2, R bölü 2 yan yana oldu. Eşdeğer direnç R geldi. İkisinin oranını istiyor bizden. 3 bölü 2. Öz dirençlerle kurulu şekildeki elektrik devre parçasını vermiş. Eşdeğer direnç R'dir. KL arasındaki eşdeğer direnç R'ymiş. Şimdi bakalım harf yapalım. K, L, tamam. Şurası da K, şurası da K. Şurası ne? M. Hangi harfler arasındayız? K ve L arasında olacağız. Arada M harfi var. Dikkat. K, M arasında iki tane direncim var. R, R. Şu ve şu. L, M arasında bir tane direncim var. R. R demeyelim. Eşdeğer direncim R'ymiş. Şunlara ne diyelim biz? A diyelim mi? Kafalar karışmasın. A. A olarak alalım bunları. K, L arasında da iki tane A var. Dikkat. A, A. Şimdi şurası A bölü 2. Arkadaşlar. Ne var? 3A bölü 2 var. Şurada. Şu ikisinden de A bölü 2 var. A bölü 2 ile 3A bölü 2 birbirine paralel. Ne yapacağız? Çarpımları yani 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 bölü toplamları yapacağız. Kaçtır toplamları? 2. Çarpımları ne oldu burada? 3 bölü 4 bölü 2'den 3 bölü 8. 3A bölü 8'e ne demiş adam? R demiş.
Şimdi başa sar. Diyor ki KM arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir diyor. Yani gene K, K, şurası M, şurası M, şurası K. Bu sefer K ile M arasındayız. L harfini araya aldık. K, L arasında iki tane var. A var, A var. Şunları yazdım. L, M arasında bir tane var. A. Bunu yazdım arkadaşlar. KM arasında ne var? A, A var. Az önce çizdiğimizin aynısı. O zaman onun eşdeğer direnci ne geliyor? O da R geliyor. KL arasındaki eşdeğer direnç 4R olduğuna göre X direnci kaç R'dir demiş. Şimdi şurası K. Şurası L. Şuraya M diyelim. Bakın dikkat. Şuraya da N diyelim. Şuraya bir şey dememe gerek yok. Şunun üzerinden geçen akım aynen bunun üzerinden de gelecek ya. Şu ikisini direkt seri olarak alacağız. Tamam. Şimdi neredeyiz biz? K ile L arasındayız arkadaşlar. Araya ne koyduk? M harfini ve N harfini koyduk. Bakın K'dan sonra önce M harfini kullandığım için M'yi K'ya yakın olarak yazıyorum. K, M arasında ne var? 2 var. Attım. M, N arasında ne var? Şu ikisi. Seri onlar yan yana direkt 3 var yazdım. M, N arasında bir tane 6 var. Bakın bunu da yazdım. NL arasında 1 var. Yazdım. ML arasında ise ne var? X var. Şimdi KL arasındaki eşdeğer direnç kaçmış? 4'müş. Şu 2. Bakın KM ile ML arasındaki komple sistem birbirine seri. Demek ki şurası komple kaç olmalı? 2 olmalı. Şimdi 6 ile 3'ten zaten şurası kaç? 2. 2 ile 1'den ne? 3. Yani şu 3 ile şu x var. Şu x'in eşdeğeri kaç olmalı? 2 olmalı. O zaman çarpımları 3x, toplamları 3 artı x eşittir 2 derim. Ha bunu pratikliğe bağladığımızda zaten 6 olduğunu göreceğiz. 6 ile 3'ün 2 geliyordu ya. Hani o aklımıza gelmezse şu denklemi çözerek de x direncinin 6 olduğunu buluruz. Şekildeki elektrik devresinde A1 A2 ampermetrelerinden geçen akımların oranını istiyor. Bakın böyle sorularda da gene harflendirme yapacağız. Şunu bir renk değişimi yapalım. Şuraya K, şuraya L diyelim. K, bakın L, ampermetreden harf geçer L. Tamam. Şimdi dikkat, şu ikisinin kısa devre olduğunu görebiliyor muyuz? Şuraya biz başka bir harf de desek. Bakın başka bir harf diyeyim önce. K ile L arasındayız. M harfi var araya koyduğumuz. Şimdi şu üçlük direnç K L arasında 3. K L arasında 6 var. M L arasında ise ne var arkadaşlar? L M arasında 2 tane var. Şimdi akım mantık olarak K'dan girip L'den çıkacak. K'dan giren akım buradan L'ye çıktı. Buradan da L'ye çıktı. M'ye akım uğramadı. Demek ki bunlar kısa devre. Ha, bunu devrede şurada da görebiliyorsunuz aslında. Bakın şurası L ya. Aynı akım gidip L'ye ulaşıyor. O zaman şu kol yok. Kısa devre. Tamam.
Şimdi buraya geldik. K ile L arasında biraz daha düzgün çizelim. Şurası 3'lük direnç, şurası 6'lık direnç. K ve L'nin potansiyelleri eşit. V eşittir I çarpı R olduğuna göre. Aynı harfler arasında potansiyelleri eşit olduğuna göre küçük dirence büyük akım gidecek. Yani şundaki akım 2 ise bundaki akım kaç olacak arkadaşlar? I olacak. 2'ye I. Sonra şekle geliyorsunuz. 3'ten K'dan L'ye doğru 2'yi geçiyor. Şuradan 2'yi geçiyor. 6'dan K'dan L'ye doğru I geçiyor. Bakın şu 2'yi geliyor, bunun üzerinden dolaşıyor. Demek ki A1 kaçmış? 2. A2 ise buradan gelen akım 2 kola ayrıldı değil mi? 2 ve 1'e. Demek ki A2'den 3 akım geliyor. 3. Oranları 2 bölü 3. Şekildeki elektrik devresinde voltmetrede okunan değer 15 volttur. Şimdi harflendirelim. K ile L arasındayız. K, K. Şuraya L diyelim. Şuraya L diyelim arkadaşlar. Şuraya M diyelim. Şuraya M diyelim. Tamam. Şimdi <clears throat> bu harfleri kenara çektiğimizde sadece dirençleri yazacaksınız. Ampermetre ya da voltmetre yazmayacaksınız. KM arasında 6 var. KM arasında ne var? 3 var. ML arasında kaç var arkadaşlar? 5 var. Bakın ML arasındaki voltaj 15'miş. V eşittir I çarpı R'ye göre. Şurası 15. Akımını bilmiyorum. Direncim 5. Akım kaçmış? Şuradaki akım o zaman 3 amper. Tamam. Demek ki buradan 1 amper geliyor. Buradan 2 amper geliyor. 2 kere 3 6. Bakın KM arasındaki voltajların eşit olması lazım. 1 kere 6 6. 2 kere 3 6. Şu 2 ile 1 geldi. Burada birleşti. Buradan 3 olarak geçti. Şimdi bana neyi soruyor? KM 3'ten geçen akım kaçtır? KM 3'ten geçen akım kaç arkadaşlar? 2 amper. Şekildeki elektrik devresinde V1 voltmetresinde okunan değer 10 volt. Gene harflendiriyorsunuz. Bakın çok basit harflendirmelerle yapılıyor bunlar. K, K. Şurası L. Şimdi ama burada <clears throat> şuna dikkat. Şuraya M diyelim. Şuraya N diyelim. Şuraya da X diyelim. Şimdi burada şöyle bir güzellik var. Yazalım da öyle görelim. Boş ver. K, M, N, X, L. Şimdi K, M arasında ne var? İkilik. M, N arasında ne var? Üçlük. L arasında ne var? Birlik. X, L arasında ne var? Dörtlük direnç. Bakın hepsi seri. Bunu böyle de görebilirim aslında. Buradan gelen akım böyle dolaşıyor. Değil mi? Ama voltmetrenin değerlerini görebilmek için harflendirme yaparsak daha kolay olmuş olur. <clears throat> Şimdi V1 voltmetresi hangi harf arasında? KN arasında. Şuraya bir tane voltmetre bağlamış V1. KN arasındaki eş direncimiz kaç? 5. V1 eşittir 5 çarpı I. Hepsinden aynı akım geçiyor. Hepsi birbirine seri. V2 voltmetresi hangi harf arasında arkadaşlar? M, L arasında. Bakın M'den L'ye. 3, 1, 4. 3 tane direnç seri birbirine. Kaç? 8, I. Bu ikisini oranladığımızda sonucu bulacağız. Ama bana zaten V1'in 10 olduğunu vermiş. Şu 10'a eşitmiş. O zaman I kaç geliyor arkadaşlar? 2 geliyor. I yerine 2 yazarsak V2 16 volt geliyor.
Şimdiki şekildeki devrede A1 A2'den geçen akımların oranını istiyor gene. Gene harflendiriyorum. Bakın karmaşık bir devre gibi duruyor ama harflendirince kolay oluyor her şey. K. Ampermetre üzerinden harf geçiyordu. Burası da K. Şuraya L dedim. Şurası da L. Ha, şimdi durdum bakın. Şuraya M dedim. Şuraya da N dedim arkadaşlar. Şimdi devreyi toparlayalım. <clears throat> K, L arasındayız. K'dan sonra M harfi de var. N harfi de var. Değil mi? Ama L'den L'ye en yakın M değil de N değil mi? O zaman N'yi buraya yakın tutalım. M'yi buraya yakın tutalım. <clears throat> KM arasında kaçlık direncimiz var arkadaşlar? 4. Yazdık. KM arasında bir 4 daha direncim var. Yazdım. MN arasında 4'lük direncim var. Yazdım. KN arasında arkadaşlar 3'lük direncim var. Yazdım. NL arasında 2'lik direncim var. Yazdım. Ne kaldı? KL arasındaki direncim kaldı. KL arasında da 4'lük direncim var. Yazdım. Bakın bütün dirençleri yazdık. Şimdi ampermetre okunan değerler için ben bütün dirençlerden geçen akımları bulacağım. Ve devre yerine koyacağız. Keşke harfleri silmeseydik ama neyse bir daha yazarız. M, N, şurası da neydi? K. Şimdi renk değiştirerek yapacağımız şey şu arkadaşlar. Çizdiğimiz bu şekildeki akımları bulmak. <clears throat> Bakın şurası 4, 4, 2. 2 ile 4, 6. 6 ile 3 varmış. Yanlarında da 2 varmış gibi düşünün. Tamam. Şu KN arası 6 ile 3 var bakın. Şimdi şuradaki akım I ise şuradaki akım 2'yi diyebilir miyiz? Değil mi? Şuradan 2'yi akım geçiyor arkadaşlar. O zaman şunlardan I bölü 2, I bölü 2, I geçiyor. Şu 2 ile I birleşince de şuradan 3i olarak geçiyor. Hepsini buluyorum. Şimdi şuradan 3i geçiyor. Yandaki şekle gel. Buradaki voltaj KL'nin voltajı olacak. Bakın iki tane paralel varsa bir tane voltajı almam yeterli. Bunun voltajı 6 volt. Bunun voltajı da 6 volt. O zaman KL arası 12 volt. Yani şurası 12 volt arkadaşlar. Demek ki bundan geçen akımda kaç i olacak? 3i olacak. Bakın bütün dirençlerin üzerinden geçen akımları bulduk. Onları ne yapacağım? Devrede üzerine koyacağım. Ondan sonra A1 A2'ye bakacağım. KM 4'ten ne geçiyor? I bölü 2 geçiyor. Şuraya I bölü 2 aldım. Bakın K'dan M'ye şöyle I bölü 2 geçiyor. M'den N'ye I geçiyor. N'den L'ye kaç geçiyor arkadaşlar? N'den L'ye 3I geçiyor. Değil mi? K'dan L'ye alttaki 4'te 3 geçiyor. Şuraya doğru 3I geçiyor. Şimdi arkadaşlar şuradan gelen akım şuraya ve şuraya girdi ya. Bakın. Şuradan gelen akım da sağa doğru 3i, yukarı doğru I bölü 2 gitti. O zaman A1'den geçen akım yani I1'imiz 3,5. Yani 7 bölü 2. I2'ye geliyorum. <coughs> I2'den gelen akım kaç oluyor arkadaşlar? Şuradan geliyor değil mi? Ve de şu bir de şunu yazmamışız. Bakın şunu da yazalım. Şuradan 2i de var. Pardon. KL. Evet, şuradaki akım da 2i. O zaman A1'imiz 7 bölü 2 değil. Dikkat. A1 ne oluyor? 3 buraya girdi. 2 buraya girdi. Yarım buraya girdi. 5,5. I1 kaç oldu arkadaşlar? 11 bölü 2 oldu. I2 ise direkt zaten 3. Bu ikisini oranladığımızda ne geldi? Oranladığımızda 11 bölü 6 geldi. Devam ediyoruz. Şekildeki elektrik devresinde reostatın sürgüsü ok yönünde çekilerek K noktasından L noktasına geliyor. Ampermetre okunan değer ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. A, A, B, B. Bakın şurası AB arasında ya. Reostat'ı istediğiniz kadar çekin. Şurası hep AB arası kalmayacak. AB arası volt, pilin voltajı. O zaman ampermetre okunan değer kesinlikle ne yapmayacak? Değişmeyecek. Cevap direkt otomatik ne geliyor? Hiç bizi uğraştırmadan C şıkkı geliyor. Evet. Direncin elektrik akımın ilk kısmı bu.